Bir ilişkide en zor fark edilen şeylerden biri, bir kadının ilgisinin ve çekiminin yavaş yavaş kaybolmaya başlamasıdır. Başlangıçta her şey tutkulu, heyecan verici ve canlı görünür. Mesajlar hızlı gelir, bakışlar uzun sürer, ses tonu sıcak ve davetkardır. Ama zamanla, neredeyse fark edilmeden o yoğunluk azalır. Erkek genellikle bunu görmekte zorlanır. Çünkü kalbi hala bağlıdır. Çünkü görmek istediği şey sevgidir. Fakat gerçek şu ki, kadınlar duygularını sözlerden önce davranışlarıyla belli ederler. Ve eğer dikkatle izlersen, onun artık senden etkilenmediğini gösteren sinyalleri net bir şekilde görebilirsin. İlk sinyal genellikle iletişimde ortaya çıkar. Eskiden uzun uzun yazdığı mesajlar kısalır. Bir zamanlar sabırsızlıkla seninle konuşmayı bekleyen kadın artık cevap vermek için saatler harcıyorsa, bu basit bir yoğunluk meselesi olmayabilir. Kadınlar ilgi duyduklarında vakit yaratırlar. İstemediklerinde ise bahaneye ihtiyaç bile duymazlar. Kısa cevaplar, duygusuz emojiler, meşgulüm diyerek geçiştirmeler. Bunların hepsi ilginin azalmasının sessiz göstergeleridir. Bir diğer önemli işaret fiziksel temasın azalmasıdır. Kadın sevdiğinde bilinçsizce bile erkeğine dokunur. Elini tutar, koluna yaslanır, bir şey anlatırken omzuna dokunur. Bu temas samimiyetin doğal bir yansımasıdır. Ama artık ondan böyle küçük dokunuşlar gelmiyorsa, hatta sen dokunmaya çalıştığında geri çekiliyorsa, burada derin bir soğuma başlamış olabilir. Kadınlar vücut dillerini saklayamazlar. Kalpleri uzaklaştığında bedenleri de uzaklaşır. Üçüncü sinyal göz temasıdır. İlişkinin başında göz göze geldiğinizde içini ısıtan o yoğunluk yerini soğuk bir kaçışa bırakabilir. Artık gözlerinin içine bakmıyorsa, konuşurken dikkati başka yerlere kayıyorsa, hatta telefonuna sarılıyorsa, bu onun zihninde ve kalbinde senin eskisi kadar yer kaplamadığının göstergesidir. Gözler kalbin aynasıdır ve artık sende ışık görmüyorsa, gözlerini senden saklamaya başlar. Kadınların ilgisini kaybettiğini gösteren başka bir güçlü işaret de sabır seviyesidir. Eskiden senin ufak hatalarını tatlı bir gülümsemeyle karşılayan kadın, artık en küçük şeyde tartışma çıkarıyorsa bu sevginin değil tahammülsüzlüğün işaretidir. Duygusal yatırım azaldığında sabır da azalır. Ve sabrı tükenen kadın, kalbinde artık senin için yer açmıyordur. Bütün bunların ardında karmaşık psikolojik mekanizmalar vardır. Kadın, duygusal bağ kurduğunda erkeğin eksik yanlarını görmezden gelir çünkü kalbi sevgiyle doludur. Ama ilgisi azaldığında aynı eksikler büyüteç altında görünmeye başlar. Seninle gurur duymak yerine eleştirir, yanında rahat hissetmek yerine huzursuz olur. Bu değişim çoğu zaman erkeği şaşırtır.
Birdenbire neden böyle oldu diye sorarsın kendine. Ama aslında bu birdenbire olmaz. Sinyaller uzun zamandır vardır. Sadece sen onları görmezden gelmişsindir. İlk bölümde altını çizmemiz gereken en önemli nokta şudur. Kadınlar ilgilerini kaybettiklerinde bunu sözlerle değil, davranışlarla belli ederler. Ve bu davranışlar küçük ama anlamlı değişikliklerle başlar. Daha az gülümsemek, daha az aramak, daha az sabır göstermek. Bunlar tek başına büyük meseleler gibi görünmeyebilir. Ama bir araya geldiklerinde resim çok nettir. Kalbi artık senden uzaklaşıyordur. İşte bu noktada erkeklerin çoğu hata yapar. Daha çok mesaj atarak, daha çok ilgi göstererek bu boşluğu kapatabileceklerini düşünürler. Ama bu genellikle kadını daha da uzaklaştırır. Çünkü kadın içten gelen bir çekimi kaybetmiştir. Ve dışarıdan yapılan baskı bu kaybı telafi edemez. Aslında kadının ilgisini kaybettiğini fark ettiğinde yapılacak en doğru şey, paniğe kapılmadan bu sinyalleri anlamaya çalışmaktır. Kadınların ilgisini kaybettiğini gösteren sinyalleri anlamak için daha derinlere inmek gerekir. Çünkü bu sadece davranışların yüzeyinde değil, aynı zamanda duyguların ve düşüncelerin köklerinde gizlidir. Kadın bir ilişkiye adım attığında kalbiyle birlikte hayal gücünü de getirir. Seninle gelecek planları yapar, senin yanında güvenli bir hayat tahayyül eder. Ama bu hayaller sönmeye başladığında artık ilişkiye aynı gözle bakmaz. İşte tam da burada erkeklerin fark etmesi gereken derin işaretler ortaya çıkar. Öncelikle gelecekle ilgili konuşmaların azalması çok net bir sinyaldir. Eskiden seninle tatil planları yapan, hatta basit bir hafta sonunu bile birlikte geçirmek için heyecanlanan kadın artık bu konulardan kaçıyorsa bu uzaklaşmanın işaretidir. Çünkü kadın kalben bağ kurduğunda sürekli biz üzerinden düşünür. Ama ilgi kaybolduğunda cümleler ben ile başlar. Benim planım var, ben yoğun olacağım. Bu küçük bir dil değişimi gibi görünebilir ama aslında kalpteki değişimin yansımasıdır. Bir başka güçlü işaret, paylaşım isteğinin azalmasıdır. Kadınlar, hayatlarında olan küçük ya da büyük şeyleri sevdikleri erkekle paylaşmak isterler. İş yerinde yaşanan komik bir olay, bir arkadaşla yapılan sohbet, gördüğü bir film, hepsi seninle konuşulacak bir bahane olur. Ama artık anlatmıyorsa, artık sana haber vermiyorsa, bilin ki bu ilgisizliğin başlangıcıdır. Çünkü paylaşılan anılar bağ kurar. Paylaşılan hayat ise sevgiyi büyütür. Eğer paylaşım yoksa bağ da zayıflar. Bazen kadın ilişkide kaldığı halde içten içe uzaklaşır. Bu durumda senin fark edeceğin şey enerjisinin eksilmesidir. Eskiden yanında heyecanla konuşurken artık sessizleşir. Gözlerindeki parıltı kaybolur. Seninle buluşmaya gelir ama aklı başka yerdedir. İşte burada erkek çoğu zaman yanlış yorum yapar.
O yorgun, o stresli. Evet, bazen bu doğrudur. Ama sürekli hale geldiyse burada bir duygusal kopuş vardır. Kadın artık yanında olmak için motive değildir. Daha derin psikolojik açıdan bakarsak, kadınlar ilgilerini kaybettiklerinde test etmeye başlarlar. Küçük şeylere daha fazla tepki verirler, sınırlar çizerler. Bu aslında bilinçsizce bir sorudur. Hala bana değer veriyor musun? Hala benimle aynı yolda mısın? Eğer erkek bu testleri sürekli kaybederse kadının gözünde ilişki değersizleşir. Bu noktada kadın kalben geri adım atar çünkü aradığı güveni bulamaz. Ve tabii ki kıyaslamalar. Kadın ilgisini kaybettiğinde diğer erkeklerin davranışlarını seninkiyle karşılaştırmaya başlar. Bunu bazen açıkça yapar, bazen de sessizce. Ahmet eşine çok güzel sürpriz yapmış, Mehmet sevgilisiyle sürekli seyahat ediyor. Bu kıyaslamalar aslında seninle ilgili bir memnuniyetsizliği işaret eder. Çünkü kalbi dolu olan kadın başkasına bakmaz. Baksa bile kendi ilişkisinden mutlu olduğu için kıyaslama ihtiyacı hissetmez. Tüm bu işaretler bir araya geldiğinde erkek kendini değersiz hissetmeye başlar. Kadının soğukluğu erkeğin özgüvenini kırar. Ama burada unutulmaması gereken şey bunun erkeğin değeriyle ilgili olmadığıdır. Kadın kendi iç dünyasında bir karar vermiştir. Bu bazen kişisel beklentilerle, bazen geçmiş tecrübelerle ilgilidir. Erkeğin hataları rol oynayabilir ama her zaman tek sebep değildir. Kadınlar bazen sadece ilgilerini kaybederler çünkü kalpleri başka bir yola yönelmiştir. Bir kadının artık senden etkilenmediğini gösteren sinyalleri fark ettiğinde bu aslında bir dönüm noktasıdır. Çünkü bu işaretler sadece ilişkinin gidişatını değil, aynı zamanda senin kendinle olan bağını da etkiler. Çoğu erkek bu noktada paniğe kapılır, daha çok çaba harcar, daha çok sevgi gösterir. Ama unutma, sevgi zorla dayatıldığında değerini kaybeder. Kadının kalbi artık uzaklaştıysa onu geri çekmek için baskı yapmak sadece mesafeyi artırır. Aslında burada yapılması gereken önce gerçeği kabul etmektir. Onun ilgisini kaybettiğini görmek acı vericidir ama inkar etmek daha büyük acılara yol açar. Gerçekle yüzleşmek erkeğin olgunluğunu gösterir. Çünkü bazen bırakmak, tutmaya çalışmaktan daha güçlü bir eylemdir. Kadın seni istemiyorsa bu senin değerini düşürmez. Bu sadece onun seçimidir. Ama bu sinyaller aynı zamanda sana bir ayna tutar. Ben nerede hata yaptım? İlişkide nasıl davrandım? Onu anlamaya çalıştım mı? Bu sorular gelecekte daha bilinçli bir erkek olmanı sağlar. Kadın psikolojisini anlamak ilişkilerde güçlü bir anahtardır. Çünkü kadın sadece sözlere değil, davranışlara, tutarlılığa ve samimiyete bakar. Eğer bunları eksik sunduysan, Bir dahaki sefer aynı hatayı yapmamak için öğrenmiş olursun. Unutma, bir kadının ilgisini kaybetmesi dünyanın sonu değildir. Asıl mesele bundan ne öğrendiğindir. Belki de hayatındaki doğru kişi o değildi. Belki de senin için gerçek bağ kurabileceğin kadın henüz karşına çıkmadı. Bu yüzden sinyalleri gördüğünde kendini suçlamak yerine bunu bir ders olarak görmelisin. Çünkü kaybedilen her ilişki aslında seni daha bilinçli bir insana dönüştürür. Ve belki de en önemlisi, kadının ilgisini kaybettiğini fark ettiğinde senin hala seçme gücün vardır. Onun sevgisini zorla kazanamazsın ama kendi değerini koruyabilirsin. Gururunu kaybetmeden, öz saygını yitirmeden yürüyebilirsin. Çünkü gerçek çekicilik kendine sahip çıkmaktan gelir. Son olarak şunu unutma, kadınların davranışları kalplerinin aynasıdır. Eğer artık seninle ilgilenmiyorsa bunu görmek senin için bir kayıp değil, bir kazançtır. Çünkü seni gerçekten sevecek biri için yer açmış olursun. Gerçek bağ, karşılıklı saygı ve içten gelen çekimle oluşur ve bu bağ bulunduğunda hiçbir sinyal kopuşu göstermez.